Merhaba. Şöyle bir durup düşünelim. Etrafımız sürekli bir gürültüyle dolu, değil mi? İşte biz bugün tam da bu gürültünün ortasında onun zıttına odaklanacağız, sessizliğe. Peki ama bu kadar basit görünen bir şeyin, sessizliğin o inanılmaz gücü nereden geliyor? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz. Hani o anlar vardır ya, hiçbir şey söylemezsiniz ama aslında o kadar çok şey anlatırsınız ki. Bazen en güçlü mesajlar kelimelerle değil, tam da onların yokluğuyla verilir. Gelin bu gizemli gücün sırrını birlikte çözelim. Baksanıza, dünyanın dört bir yanından, farklı zamanlardan bilgeler hep aynı şeyi söylemiş. Hindistan'dan Lao Tzu'ya, Afrika'ya kadar. Sessizlik sadece sesin bittiği yer değil, kendi başına bir dil. Peki bu dil bize ne fısıldıyor? Haydi ilk adımı atıp konuya dalalım.
Şimdi hepimizin çok iyi bildiği bir hisle başlayalım. Şu meşhur garip sessizlik anı. Hani bir sohbetin tam ortasında aniden her şey susar ya, o boşluk o kadar yoğunlaşır ki neredeyse fiziksel olarak hissedersiniz. İşte tam o andan bahsediyorum.
Peki neden bu kadar rahatsız oluyoruz? Çünkü bilinmeyenden korkuyoruz. Sessizlik adeta boş bir tuval gibi ve bizim beynimiz o boşluğu sevmiyor. Hemen en kötü senaryolarla boyamaya başlıyoruz. Kesin sıkıldı benden, acaba yanlış bir şey mi söyledim ya da ne kadar da kendini beğenmiş. Halbuki belki de karşıdaki kişi sadece sizi pür dikkat dinliyordur. Hiç düşündünüz mü? Ama durun, sessizlik sadece başkalarıyla aramızdaki bir şey değil. Bazen kendi içimizde sustuklarımız var. Peki ya sessiz kalmak bir tercih değil de duyguları içimize atmak, onları bastırmaksa işte o zaman ne oluyor? Şimdi gelin konunun bu katmanına bakalım ve bu sessizliğin bize çıkardığı faturayı görelim.
Ve bilim bu konuda çok net konuşuyor. Duyguları sürekli bastırmak, hani içine atmak deriz ya, bunun hem ruhumuza hem de bedenimize ciddi zararları var. Bakın bu bir tahmin falan değil, tamamen kanıta dayalı bir gerçek.
Çok ilginç bir deney var mesela. Bir grup insana rahatsız edici bir film izletiyorlar ve sakın tiksindiğinizi belli etmeyin diyorlar. Diğer grup ise tepki vermekte serbest. Sonuç ne mi? İnanılmaz. Duygularını bastıranlar deneyden sonra ölçülebilir derecede daha agresif oluyor. Şu grafikteki farka bir bakın. Her şeyi özetliyor aslında.
Ve olay sadece anlık bir agresiflikle bitmiyor, keşke bitse. Bunu sürekli yaptığınızı düşünün. Bağışıklık sisteminiz çöküyor, hastalıklara davetiye çıkarıyorsunuz. Sosyal ilişkileriniz zayıflıyor, kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ve en kötüsü depresyon riski ciddi şekilde artıyor. Yani ödediğimiz bedel gerçekten de çok ağır.
Şimdi tamam sessizlik kötü bir şey o zaman diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama durun, o kadar basit değil. Çünkü sessizliğin anlamı her yerde aynı mı? Kesinlikle hayır. Şimdi bakış açımızı şöyle bir genişletelim. Çünkü bir anlık bir duraksamanın ne ifade ettiği, dünyanın neresinde olduğunuza bağlı olarak A'dan Z'ye değişebiliyor.
Bakın bu inanılmaz bir şey.
Batı kültürlerinde bir sohbetteki sessizlik genellikle eyvah iletişim koptu ya da bir sorun mu var olarak algılanır. Hemen o boşluğu doldurma ihtiyacı hissederiz. Ama Doğu kültürlerine gittiğinizde aynı sessizlik tam tersi anlama gelebilir. Bir saygı göstergesi, söylediklerin üzerine düşünüyorum demenin bir yolu, hatta bir bilgelik işareti. Yani düşünün, aynı eylem, yani susmak, bir yerde evet anlamına gelirken başka bir yerde hayır demek olabiliyor ya da sadece dur, düşünüyorum mesajı veriyor. Bu da sessizliği inanılmaz derecede güçlü, katman katman anlamlar içeren bir iletişim aracına dönüştürüyor. Bazen kelimelerden bile daha güçlü, değil mi? İşte bu bizi çok kritik bir noktaya getiriyor. Eğer sessizlik bu kadar farklı anlamlara gelebiliyorsa, o zaman bilinçli olarak bir silah gibi, bir strateji olarak da kullanılabilir. Evet, sessizlik sadece pasif bir durum değil, aktif ve çok güçlü bir araç olabilir. Şöyle yüksek tansiyonlu ortamları gözünüzün önüne getirin. Ülkeler arası diplomatik bir kriz masası ya da milyon dolarlık bir iş anlaşmasının pazarlığı. İşte böyle anlarda bazen yapabileceğiniz en güçlü hamle hiçbir şey söylememektir. Sizin sessizliğiniz karşı tarafın boşluğu doldurmasına, elindeki kartları açık etmesine, hatta kendi teklifinden şüphe duymasına neden olabilir. Bu tam bir güç oyunudur. Buna çok somut bir örnek verelim mi? Dış Politika Derneği'nden Benedikt Erfurt'un da dikkat çektiği bir durum var. Türkiye'de yaşanan bazı siyasi gelişmeler olduğunda birçok batılı liderin yüksek sesle eleştiri yapmak yerine bilinçli ve temkinli bir sessizliğe büründüğünü gördük. Peki neden sustular? Bu bir ilgisizlik miydi? Hayır, tam tersine. Bu tamamen hesaplanmış stratejik bir sessizlikti. Çünkü masada başka şeyler vardı. Türkiye'nin NATO için ne kadar kritik olduğu, Avrupa'nın göç politikasındaki kilit rolü, terörle mücadeledeki ortaklığı, Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuğu, bütün bu denklemler o an için açık bir eleştiriden daha önemliydi. Bu strateji sadece diplomaside değil, iş dünyasında da birebir geçerli. Uzmanlar diyor ki, zorlu bir pazarlığın en kritik anında sadece 3 saniye. Evet, sadece 3 saniye sessiz kalın. Bu 3 saniyelik boşluk karşı tarafın direncini kırabilir, onu yeni seçenekler düşünmeye itebilir. O an pastadan kim daha büyük pay alacak kavgasını bu pastayı birlikte nasıl daha büyük hale getiririz sohbetine dönüştürebilir. Peki tamam, diplomasiden, iş dünyasından bahsettik. Biz sıradan insanlar bu stratejik sessizliği hayatımıza nasıl katabiliriz? Yani ne zaman konuşmak, ne zaman susmak gerek? Aslında bu sorunun cevabını yüzyıllar önce Mevlana çok güzel özetlemiş. Onun meşhur üç kapı testi ağzımızdan çıkacak her söz için harika bir filtre. Şimdiye kadar bakın nerelere geldik. Sessizliğin içimizdeki bedelini, kültürler arası anlamlarını, stratejik gücünü konuştuk.
Ama şimdi sıkı durun. Çünkü şimdi sizi öyle bir yere götüreceğim ki, anlam dediğimiz, iç dünya dediğimiz her şeyi temelden sarsan çok radikal bir bakış açısıyla tanışacağız. Hazır mısınız? Soru şu. Ya o kafamızın içinde dönüp duran tüm düşünceler, hisler, niyetler, yani o sessiz iç dünyamız bilimsel olarak aslında hiçbir şey ifade etmiyorsa, ya hepsi bir yanılsamaysa?
Bu çok çarpıcı fikrin adı davranışçılık. Bu psikoloji ekolünün söylediği şey aslında çok basit. İnsanların zihninin içini boş verin diyorlar. Orası bizim için bir kara kutu, içine bakamayız. Bizim için önemli olan tek bir şey var. Gözle görebildiğimiz, ölçebildiğimiz davranışlar. Gerisi laf.
Filozof Wittgenstein'ın bunu anlatmak için harika bir benzetmesi var. Kutudaki böcek. Şöyle düşünün, hepimizin elinde kapalı bir kutu var ve diyoruz ki içinde bir böcek var. Ama kimse başkasının kutusunun içine bakamıyor. Belki benim böceğim sizinkinden farklı. Belki sizin kutunuz bomboş. O zaman böcek kelimesinin ortak bir anlamı kalır mı? İşte davranışçılar diyor ki, bizim duygularımız, düşüncelerimiz de tıpkı bu böcek gibi. Sadece bize özel, başkası tarafından doğrulanamaz, bu yüzden bilimsel olarak bir anlamı yok.
Bu radikal görüşe göre sizin sessiz kalmanızın arkasında yatan o derin felsefi anlamlar falan aslında birer kurgu. Hiçbir önemi yok. Önemli olan tek bir şey var. O sessizlikten sonra ne yapıyorsunuz? Zeki misiniz? Zekice davranıyorsanız evet. Seviyor musunuz? Sevginizi gösteriyorsanız evet. Davranış her şeydir, gerisi boş.
Peki, bütün bu yolculuktan sonra bir dahaki sefere bir sessizlikle yüz yüze geldiğinizde ne duyacaksınız? Kendi içinizde ya da karşınızdakinde. Anlamlarla dolu bir dünya mı? Yoksa sadece sesin olmadığı bir boşluk mu? Sanırım bu sorunun cevabı tamamen size kalmış.